Çok memnun olduk. Burası çok güzel olmuş. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Ben Kore gazisi olarak e, hayattaki şehitlerin temsilcileri e, çok güzel olmuş şimdi, gurur duyduk böyle. Daha evvel geliyordu, buralar böyle değildi. Fakat şimdi çok muazzam yapılmış. Çok güzel.
Burası eskiden hiç kimse uğramazdı. Çok viran ve berbat bir durumdaydı. Ve Ümit Paşa'mızın ve garnizon komutanımızın tavsiyeleriyle, Büyük Belediye Başkanımızın büyük gayretleriyle valimiz hep beraber burayı maşallah çiçek gibi yapmışlar. Geldik, gözümüz gönlümüz açıldı. Çok memnun olduk, gurur duyduk ve inşallah bundan sonra hep böyle temiz kalır.
Kendim de bir yanda şehit torunu olduğumdan dolayı çok duyguluyum.
İn kânet illâ sayhatan vâhideten feizâ hum khâmidûn. Ya hasreten alel ibâdi mâ ye'tîhim min rasûlin illâ kânû bihi yestehzi'ûn. Elem yarav kem ehleknâ qablehum minel kurûni ennehum ileyhim lâ yerci'ûn.
Yani bizim şehitleri unutmamak, yani devamlı böyle her sene anmak lazım.
Yani Bursa'nın bu şerefi olmuş oldu. Bursa'da artık hatırlanır oldu buralarda. Memnun olduk bu çalışmalarından dolayı belediye başkanımızı ve bu emeğe geçen hepsine teşekkür ederiz.
Siz neler söylemek
Biz de aynı duyguları yaşamaktayız. Gerçekten genç de olsa bir hatırlanmak, buradaki yatanları, şey, şehitlerimizi anmak, yani hizmetini güzel bir başkanımız sağ olsun, Merkez Koşu Komutanımızla beraber çok güzel bir şey hizmet etmişler. Hepsine Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ederiz.
Sizlerin de duygularınızı alalım.
Bursa Büyükşehir Belediyesi yıllar sonra bunu hatırladığı için ve şunu da şurada gösterdik ki Bursa halkının ne kadar duyarlı olduğunu gazisiyle, KOBİ'leriyle, işte dışarıda gelemeyen, Bursa'dan gelmek isteyen çok vatandaşlarımız var daha, gazi arkadaşlarımız da var. Fakat bu sembolik bir şey olduğu için bu kadarla sınırlandı. Yoksa şurası dolar taşardı. Onların kıymetini biliyoruz, rahat uyusunlar. Bizler de bir şeyler yaptık bu vatan için de. Onlar daha çoğunu yapmış. Onlara minnet borçluyuz, her şeyimizi onlara borçluyuz. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Rahat uyusunlar. Böyle bir torunlar bıraktılar arkalarında.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.